Alo. Neredesiniz? Spor, spor, spor. İyi o zaman hadi hemen gelin. Çünkü ben e, yorgunum, çıkıp yapacağım. Bir gelin. Hadi ben de size bir spor yaptırayım da. Gelince söylerim nasıl bir spor olacağını. Hadi öptüm. Gel otur bakayım şuraya sen. Gittik. Efendim sonra indik. Merdivenlerden in, merdivenlerden çık. Ee, yani böyle bir eziyet olamaz. Ben de dedim ki hadi bu eziyeti çekiyorum. Neticesinde güzel bir şeyler çıksın inşallah karşıma. Siz söylediğiniz için. Çünkü siz zevkli bir hanımsınız. Dedim herhalde bir maden çıkacak yani. Aa, yürüyorum yürüyorum. Bu bana çiçekleri gösteriyor. Ne çiçeği ya dedim Allah aşkına. Dükkan nerede diyorum. Dükkan yok. Ha siz deli oldunuz galiba dedim. Beni bunlar nereye getirdi ya Rabbi? Ay, aklımı yiyeceğim. Sen beni bugün ya...
Boynum kıldan ince. Ne isterseniz yapabilirim. Gerçekten. Çok özür dilerim. Güzel bir gün geçirmek istemedim ama olmadı.
Aşk.
Çok özür dilerim.
Ay nasıl üzüldü.
Aile bütçesine katkıda bulunmuş oldum. Böylece çok fazla para harcamadım.
Evet paralar cebimde kaldı diye.
Ben sizi güzel, güzel dükkanlarına götürdüm.
Ay deli olacağım.
Harcamayın ya. Kilo çapıda.
Değil mi?
İnsanlar yerde yatıyor o garda değil mi Kur'an?
Aman o insanlar yerlerde. Bir ara dedim ki şunların yanına yatıvereyim bari.
Vallahi öyle yap. Üstlerinden böyle geçiyoruz tamam mı?
Ay, ne yapıyor?
Vallahi insanları
Böyle hepsi.
yapmayacağım. Yatak bile. <laughs> Nasıl rahat uyuyor? Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamam.
Ne yapıyorsun orada? Bir spor mu yaptın?
Böyle ver yavrum.
Evet. Cevherlerle dolu.
Kız! Spor salonu çok güzel diyor.
Mücevherlerle mi dolu?
Cevherlerle dolu.
Ay yani ben de
Tamam, siz konuşabilirsiniz. Ben şöyle şu mücevherci dükkanını şöyle bir dolaşayım ya.
mücevherlerle dolu zannediyorum.
Yok ya, iyi canım sıkıldı diye bir şey yemedim zaten. Kızları çağırdım. Ee, şey yapayım diye. E, kapı açık, gelin. İyi hadi oldu. Sonra konuşuruz.
Bülent Hanımcığım, bebeğim.
Canım. Hoş geldiniz efendim efendim buyurun.
Biz geldik, ben
Biz
Canım benim.
geldim.
geldik.
Güzelim.
Ay çok şıksınız bu takılar, bu takı. Zaten takı almaya da geldim. Vermezsen gece yarısı girer alırım.
Yo yo hemen hemen.
Vallahi o kadar şık, o
Hepsini toparlayın.
Ay.
kadar şık her gün gördüm.
Ay kelebeğe de baksana.
Ha canım.
Ay, e, ay ama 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 Safiye bakar mısın bileziklere?
Uğur getirsin diye kelebek.
O bu kolumu daha sever.
Zaten zaten e, tek taş.
Bu tarafı.
Tek taş gerçek olduğunu biliyorum Bülent Hanımcığım.
Canım efendim sağ ol. Eksik olmayın.
Çok sizin gibi değerli canımsınız.
Sağ ol, Allah razı olsun. Ne yaptınız, yemek yediniz mi?
Ölüyoruz.
Ay ölüyoruz açlıktan.
Acımızdan geberiyoruz.
Yani artık bunların şeyini diyorlardı bebeğim.
Allah aşkına. Sen? Sen yemişsindir.
Acımdan geberiyorum. Hiç buranın yemeklerini yemiyorum.
Ay ne yalancısın be.
Hepsi valla. Ne Hindistan'da yiyebilirdim.
Bu durmadan yiyor Bülent Hanımcığım.
Abu de de de.
Her, e,
Nedir o? Spagetti yiyoruz.
Ee,
Ve e,
spagetti.
sıfır.
e, spagetti. Ne diyeceğim? Ne gülüyorsun? Allah Allah. İkide bir benimle laf dalga geçiyor.
Ay Bülent Hanımcığım beni öldürecek benim bu bir tanem. Allah ömür versin.
Aa, sen benim arızamı mı arıyorsun kadın?
Ha ben sen miyim? Aa, hep hep arıza sen.
Allah Allah. Bir ufacık bir dakika.
Bülent Hanım'a şikayet edeceğim. Hep arıza arıyorsun bende.
Aa, sen bir de spagetti diyorum yok diyorsun G D'de K.
Evet. Ama ben ilk defa bir şey söyledim.
Ay sen onda arıyormuşsun.
Sen devamlı bende arıyorsun.
Ben aa, sen bana gülüyorsun şu anda.
Bir aşkla ilgili bir şey konuşsam, aa Bülent Hanımcığım ve aşkla ilgili bir şey konuşuyorum.
Sahte gülüş. Sahte gülüş.
Kalkıyor dönüyor diyor ki Allah Allah diyor. Sadece aşk düşünüyor. Ne düşüneyim bebeğim? Ne düşüneyim?
Ya işi gücü aşk.
Ne düşüneyim?
İşi meşk.
E aşkı seviyor işte demek.
Tamam da yani yeri var, yurdu var.
Ya aşk kadınına sorarsan böyle cevap alırsın işte.
Ben bir şey mi dedim? Sen hemen böyle G harfinden K harfinden yakaladın gene bir şey.
E, yakalarım ben.
Allah Allah, karnımız aç diyoruz.
K değil G.
Anla yani her neyse K'sından G'sinden yakal. Ulan hepiniz mi böylesiniz be?
Neyse ama sen sus hadi bakayım.
Ya, ya alıngan bu ya bu akşam çok.
Şeyi biliyorsunuz. Getirttirdim. Türkiye'de.
Neyi?
E sen bilmiyor musun?
O ne?
Getirttirdim bütün kahvaltılıkları. Seyhan getirdi ya.
Ay! Ay Allah
Yaşasın.
Ya.
Allah. Bayram edeceğiz.
Yiyecek miyiz bu akşam?
Herhalde ra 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 Darararam.
Ellere ne ram tam ta ta ta
Oh, oh. Aman bir recalim var diye.
Ah, Allah Allah yıkılıyor.
<laughs> Sus.
Sucuk mu yapacağız? Pastırma da var mı?
Neler ayol.
Aa, ah pastırma.
Aa, kavurma.
Sucuk, pastırma, kavurma.
Pastırmayı çok severim.
Allah!
Ondan sonra zeytinyağlı dolma, salam bütün böyle.
Oh! Ne? Allah yıkılıyor ortalık.
Hepsine tabii yıkık ötesi.
Ay ben pastırma.
Ay!
Hem de
Hmm. Hem de alasıdır.
Kokarız ama ne yapalım?
sen şimdi pastırmayı Fahri Bey de nasıldı pastırma bilirsin Fahri Bey'in, sen de
Aa evet ya, Fahri Bey'in
İçemezsin tabii.
bilirsin.
pastırması yani.
E peki biz pastırma yersek kokmaz mıyız yani çekimlerimiz?
Ay artık kok.
O zaman Safiyeciğim sen yemeyeceksin zaten.
Hayır, yemek istiyorum.
Yo yo sen kokarsın.
Ay yoksa kokarsın. <laughs>
Ayrıca sen kime kokacaksın yalnız başına yatıyorsun da Safiye Hanım?
Yeme. Hayır yani bir... Ay ben kokmam da hepimiz birbirimize
Ha, sen dikkat
Aa ben şimdi
kokar.
et.
kokmam oldu, gördün mü? Bak
Sen dikkat et.
Şimdi.
bak bak bak.
Ben odanın kapısını akşam gelip dinleyeceğim böyle.
Ya.
Yok ayol, bir kimse yok. Aa, aşk olsun benim.
E kime kokacaksın?
Benim kimse yok.
Kendi kendine diyeceksin.
Aa, birbirimize kokarız ya. Aa, hepimiz yiyeceğiz.
Ay hepimiz yiyeceğimiz için bir şey yok.
Tamam.
Ne oldu bu gece benle
Gel alırız.
Kokar mı?
mi yatmaya karar verdin? <laughs> Anlayamadım bu.
Ay usulca geleyim yatayım yanına.
Safiye yavrum.
Usulca.
Ay.
Kendine dikkat et.
Anlayamadım.
Oh my God.
Helal. Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.